Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber marker oyunu oynayacağız. Size birkaç kalem göstereceğim. Ee, burada arada sırada galiba çıkıyor, bilmiyorum. Çok iyi. Böyle bir kalem çıkıyor. Top kalem. Bir dakika. Şu ağaçların birinde de kalem var. Evde temizlik var. <laughs> Bir dakika, şöyle hemen bakayım. Bu değil. Şu ağaca gideceğiz. Tamam, zaten bu ağaç direkt. Evet, bakın şurada bir kalem var. Şurada. Şimdi, ay. Ee, şimdi size bir kalem daha göstereceğim. Bir dakika. Çete gelin. Uf. Heh. Çok kasıyor. Evet. Ketzo marker alabiliyorsunuz. Bende var. Şimdi size kaktüs marker göstereyim. Bir dakika, reset çekmem lazım. Evet. Şimdi kaktüs marker'a gideceğiz ama şurada da marker ya da iki kaktüs marker'ın yanına gidelim. Orada bir tane daha marker var. Onu da göstermiş olurum ben size. Bakın burada böyle bir tane daha marker var. Şu marker mı arkadaşlar? Şurada bir tane kafa var yukarıda. Orada, şurada da bir marker var ama şuradan geçemiyorsunuz. Buradaki marker'ı yapmanız gerekiyor. Evet, markerımız burada. Kaktüs marker. Ben aldım. Şurada da bir marker var. Şöyle yukarıya çıkın. Eh, tamam. Evet, bakın. Burada bir kaktüs markerımız var diyelim. Ben aldım tabii bunları. O yüzden zaten size gösteriyorum. Ee, bakın bir dakika. Şurada da marker var da şurada bakın. Parlıyor. İçeride de marker var. Çok karanlık biliyorum. Şurada bir kale var. Şurada şu kale miydi hatırlıyor, hatırlamıyorum ama şurada da bir şey var. Parlıyor. O dikkatimi pek çekmedi. Yukarıya çıkacağız bir dakika. Ee, Evet, burada bir parkur var. Onu yaparak da şuradaki kalemi alabiliyorsunuz. Şu ipe değmemeniz gerekiyor. Ben bilerek değdim. Ha. Kaktüs marker'ın olduğu şeyde de bir tane var. Dur, hatta o marker'ı da göstereyim. Şurada. Bakalım. Evet, burada. Ee... Aa, bu ne? Ben bunu duymadım. Ben bunu duymadım. Buradaki ağacın şeysini ve işini görmedim. Ha, şurada da marker var arkadaşlar. Bir dakika, çıkacağız oraya da.
Evet, çıkmaya çalışıyorum. Eh, eh. Arkadaşlar şuradaki marker'ı alamıyorsunuz. Arkadaşın istediğini yaparak. Hatta o isteğini yapmayacağım. Ne kadar üşengeç olduğumu göstermek için. Üçlü marker. Bakın e, bu konuşacaksınız işte. Şurada yeşil falan arıyor. Şurada da bak. Şurada yeşil kalem var. Tam değmeniz gerekiyor. Bakın şurada da bir kalem var. Evet, bu kalem. Ben bunların hepsini aldım. Önüme geleni gösteriyorum size. <clears throat> Kenzo marker'ı da bugün aldım arkadaşlar. Şurada da bir kalemimiz var. Hatta şimdi size kemik marker'dı galiba. Hiç iyi bilmiyorum. Markerların adlarını hatırlamıyorum. Yani o marker'ı da göstereceğim. Yani şuradan hatta gelin göstereyim hemen. Yukarıya çıkalım. İlk kez zıplayıp çıkalım çıkalım. Sizce burada niye boşluk var? He? İşte kemik marker. Şurada arkadaşlar e, bir zor parkur var. Bunu yapmayacağım ama size şu marker. Şu nerede? Şu marker. Aldım ben onu da. Water marker. Aa, su marker. Su marker'a da bakalım. Bir, ben gidip bakarım. Ee, battery marker falan almadım daha. Kenzo marker almış. Bir dakika, bulmaya çalışıyorum. Realistic marker da göstereceğim bugün size. Heh, nerede? Ee, <laughs> nerede kız, ben geçtim herhalde. Heh, şu glit. Hatta üf, çıkamıyordum. Heh, tamam. Zıplıyorsunuz. Üstüne gelmem gerekiyor. Geldim. Şu parkur geçtikten zaten sonra oluyor. Geçtikten sonra bitiyor. Ben aldım. Çok zor bir parkur ama size söyleyeyim ya. Şu çatı. Dur, su marker'a bir bakalım. Ben gıcık oldum su marker'a. Burada da markerlar var. Onu da göstereyim. Şurada şöyle bir marker var. İlk bu markerları göstereyim de size ben. Bakın burada bir marker var. Dolabın içinde de var. Bir dakika. İçine girmeye çalışıyorum. Evet, burada da bir marker var. Bunu ben orada aslında ben başlamadım. Bunları Öykü gösterdim. Öykü'nün de kanalına abone olabilirsiniz. Eğer kanalının linkini bulursam koyacağım açıklamalar kısmına.
Aa, benim görmediğim bir marker mesela. Coral marker. Görmemiştim. İyi oldu. Water, aa, water marker bu. Bakayım alabiliyor muyum? Water marker da aldım. Almadığım iki kalem mesela arkadaşlar. Neyse buradan çıkalım. Şimdi ne marker göstereyim size? Aa, Dream marker. Dream'i biliyorsun. Dream. Söyleyememek. Ee, Dream marker şu. Bak nerede? Nerede be? Evet, bulmaya çalış. Heh, Dream marker bu. Bu evlerin arasındaydı. Galiba evet, bulduk. Dream marker burada. Ah, çok kasıyor. Bir tane de çekiç marker'ı da göstereceğim evlerde. <coughs> Burada değil. Burada. Evet burada. Bakın çekiç var. Şu anda şurada çekiç var. Çıkma çabalarım. Şimdi ise size error kalem ve normal adam kalemini göstereceğim. Evet, burada bir adam kalemi var. Bu da siz şimdi ekranımızı içine sokalım. Şimdi bütün tuşlara basın. Error verecek. Ya da ödül gelmesi galiba gerekiyordu. Evet bakın. İçine gelin. Evet. Bunu error marker ben aldım. Şöyle yaparsanız hatta dur bakın. Az önce şu ev falan yaklaşınca öbür parkurları da görebiliyorduk ama neyse. Çıkalım buradan. Ben size göstermek amaçlı zaten bu videoları çekiyorum. O neydi ya? Burada var mıydı hatırlamıyorum. Siz yine de buralara girin derim. Aa evet, burada da bir marker var. Gördüğünüz üzere. Yatağın altında. Evet, şu evde de bir tane daha evde de bu bir marker vardı. Onu da size göstereyim. Şu muydu? Vardı öyle. Girmeyiz falan diyordu galiba. Hiç evlerin şeyine bakmadık ki. Yok, burada değil. Neredeydi? Ee, çünkü çabalarım boşuna gidiyor şu anda. İh ih ih. Aa, evet burada da bir kalem var. Bakın. Aldığım için benim almama gerek yok. Ha, buradan da çıkalım. Burada işimiz kalmadı benim için. Ee, şimdi <clears throat> Ben size bir bayağı olan birkaç kalem göstereceğim. Şurada da kalem var. Şurada da bir kalem var. Ağır kalem. Şuraya da geçip de kalem bulabiliyorsunuz. Ee, kolay kalemleri gösteriyorum bu videoda. Devamını istersen zor kalemlere geçeceğiz. Bu kalem. Yani glitz kalem de zor ama söyleyesim geldi. Bu da bir kalem. Bakın. Bir, bir dakika. Evet. Galiba şuydu. Play so Wild Card galiba. Evet, buraya çıkıyor, alabiliyorsunuz. Şu diyelim. Eh, bakın burada da bir kalem var. Algılar mısın bacım? Evet bakın. Şurada da bir kalem var. İşte bu parkuru sizin için geçmeye çalışıyorum. Burada da bir yukarıya çıkacaksınız. Birkaç şeyler olacak. Orada da bulut kalemi alacaksınız. <laughs> Evet. Aa, benim almadığım bir kalem var şurada. Ben de onu size göstererek alayım. Ee, çıkamıyorum. Çıktım. Ee, evet geldik. Almamıştım ben kalemi. Oh, Allah'ıma kavuştum. Tamam evet. Şimdi Hill Rock'ı almayın. Çünkü alamıyoruz. He ya da bir bir rock da olabilir. Eh. Burada konuşan bir üzük, üzük bir üzük bir kalem var. Geçme çabalarım. Şurada da bir kalem var. Bir dakika şuraya gelelim. Bakın kalem. Bir tane. Bu ne be? Bu ne be? Burada bir e, şey var. Keko bir yüz var ama galiba oraya gideceğiz. Ha. Hı, evet burada da bir kale var. Ya burada da falan var da. Ya pek aa, evet. Burada. Ya ben gezemedim Öykü Hanım yüzünden. Kalemi alabiliyor muyum? Ah kız. Ah. Ah. Ha, tamam geliyor. Kısırıyor. Ih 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 ih. Suyun içine girebiliyor muyum?
Bu ne be? Neyse bir şey kazandık en azından. Şimdi size ne kalem göstersem. <clears throat> Size bir tane zor kalem göstereyim ya. Budur, şu kalemi de zor bir kalemi de göstermek istiyorum. Zaten keşfedersiniz onu. Şey idaresiniz. Tamam, gidelim buradan. Bir tane daha kalem var, size birkaç kalem daha göstermek istiyorum. Eğlenceli çünkü bu oyun birazcık da olsa eğlenceli. Yani kalemler komik. Sakın bu taşın üstüne çıkmayın. <laughs> Ee, şimdi burada bir size kalem göstereceğim. Evet, burada bir kalemimiz var. Şimdi bakın orada şey marker var. Bir de başka bir marker daha var. Evet, artık ben bir e, hatta şu evin bakın çatıda da bir old shop'un çatısında da bir kalem var. Neyse ben şimdi size şu kar markerları göstereceğim. Sonra da videoyu bitireceğim. Ee, evet, burada bir kar marker var. Sonra bir de burada var. Şimdi yukarıya çıkacağız. Şurada da ölüp marker alabiliyorsunuz. Şunun üstüne gelip. Tamam, evet, gidiyoruz. Ee, bu bir kalem galiba. <coughs> Asılmış gebermiş bir kalem var. Onunla konuşuyor. Oh. Neredeydi başka kalem? Ha, bir de yıkanan bir kalem var. Burada bu kadar. Bir şey denemek istiyorum. Öykü gitmişti öbür tarafa. Bir şey vardı galiba. Ben de merak ettim. Arka tarafa bir bakacağım. Belki kalem yoktur. Evet, yokmuş. O zaman kardan adamla videomuzu bitirelim. Ee, böyle videoların devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay.